Çok eleştirme alıyoruz. Son zamanlarda yetkili servisler olsun, özel servisler olsun bilgileri YouTube'da paylaşıyorsunuz. Bizler servis yapamıyoruz diye. Bizler sizlere bu şekilde ücretsiz bilgi dağıttığımız için çok tepki almaya başladık. O yüzden sizler de bizlere abone olup bildirimleri açarsanız, destek verirseniz arkadaşlar biz biraz daha bu videoları geliştireceğiz. Biraz daha sizlerin desteğiyle bu işi başaracağız yani. Abone olup beğen butonuna zil açarsanız çok teşekkür ederim. Merhaba değerli takipçiler. Evinizin ücretsiz beyaz eşya tamir kanalı olan Taktik Servis kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir konuyla karşınızdayız değerli takipçiler. Görmüş olduğunuz gibi bugünkü konumuz elimde bir adet çamaşır makinamızın ön körük lastiği, bazılarının tabiriyle ön contası. Değerli müşteriler sürekli bize şurada bulunan lastiklerinin yırtıldığını söylüyor. Size şöyle yakından göstereyim biraz da. Şurada görmüş olduğunuz gibi lastiğimizin burasında yırtılma meydana gelmiş. Tam görünüyor mu bilmiyorum şu an. Evet. Bakın şu şekilde. Şu şekilde şurada yırtıklar meydana geliyor. Yani şu görmüş olduğunuz yırtık makinemin şurasında meydana geliyor. Bu da kapşonlu çamaşırlarımızın veya düğmeler olsun, fermuarlar olsun buraya takılıyor ve burayı yırtıyor. Sürekli biz bunlar hakkında sürekli lastik değiştirmek için müşterimize gidiyoruz. Körük lastiklerini değiştirmek için servis yapıyoruz. Dedim ki hani ben bu konuda da bir video çekeyim. Ve bizim her zaman lastiği değiştirmeden pratik bir yöntemimiz var sizlere sunabileceğimiz. Sizler de kendiniz evinizde uygulayın diye videoyu çekmeyi uygun gördüm sizler için. Lastiğimiz şuradan delindi veya yırtıldı o şekilde veya şu içinden, şurada göstereyim. Şu iç kısmından şuradan yırtıldı. İçinden bakarsak şu alt kısmın şöyle durduğunu düşünürsek arkadaşlar şuradan yırtıldı, su kaçırıyor. Yırtılıp aşağıya su kaçırıyorsa aşağıda makinamız şu seviyeye su dolduracağı için aşağıdan sürekli su kaçırır. Ama biz bu lastiği şu şekilde yukarıya çevirirsek delik yer üstte kalacağı için buraya basınçlı su gelmeyeceği için su kaçırmaz. Sadece arada su çırpacak, o da su kaçırmasa neden değil. Yani su kaçırmaz. Biz bu şekilde sürekli müşterilerimize yön değişimi yapıyoruz. Sizlere de bu şekilde probleminiz varsa şu körük lastiğimizi nasıl altını üstüne çevirebiliriz? Bu problemimizi nasıl giderebiliriz? Bunu çözüm yolunu size göstereceğim. Hemen 2 adet tornavidam lazım olacak. Şu ön kapağı çıkarmam gerekiyor. Ve ilk önce şu lastiğin etrafında bir tane tel var. Şu altta bir tel vardır. Bakın. Şöyle yakından gösterelim. Yakından telin nerede olduğunu görelim.
Bakın şurada. Şu şekilde telimize geçirdim. Teli çıkarıyorum. Yani şöyle elinizle şu etrafı bir gezerseniz şu telin kalın tarafı neredeyse onu bulursunuz. Bakın şöyle. Şu telin kalın tarafını tornavidayla kanatarak çıkarabilirsiniz. Bunu da kenara bırakalım. Daha sonra şu lastiğimizi şöyle asıldığımız zaman yerinden çıkar. Bakın bu boşa geldi. Ben hemen şu tarafa geçeyim. Ve daha sonra şurada bulunan emniyet anahtarımız, kapı kilidimizi devre dışı yani sökeceğiz. Bazı modellerde vidalıdır şurası, bazılarında vidasızdır, geçmelidir. Bakın şu şekilde. Bakın burada geçmeli modelimiz bu. Bazı modellerde yıldız vida veya tork vida vardır. Tork vidaları söküp bunu çıkarabiliriz veya bu şekilde geçmeli ise arkadan elimize tutuyoruz. Şunu bastırıyoruz. Biraz oynatıyoruz. Bakın sola doğru çekiyoruz. Aşağıya da aynı şekilde bastırıyorum. Kendime çektim arkaya doğru. Bunu çıkardım. Bunu devre dışı bıraktım. Ve şu altta iki tane vidamız var. Kamera gösterelim onları da. Şu altta hemen. Bir de şu altta var arkadaşlar. Ben şimdi o ikisini sizler için sökeceğim. Daha sonra şuraya bırakalım. İki vidamızı söktük. Şurayı söktük. Bazı modellerde ise şu alt işte yani şu arkada şurada vida bulunur. Bu modelimizde yok. Bazı modellerde oradan vida tutabilir. Eğer bu şekilde yaptıysak bakın direkt aşağıya çektim. Tak attı kendini. Hemen bunu kenara bırakıyorum. Lastiğimiz önümüze geldi değerli takipçiler. Bazı modellerde de bu şekilde taşlarımız oluyor. Bu şekilde buradan kolayca söküp takabilirsiniz. Hemen ben şu şekilde bu lastiği söküyorum. Şöyle gösterelim. Şurada bir tane daha şeyimiz var, telimiz var. Şu iç kısımda bir tane daha telimiz var. Tam gözükmüyor. Siz yakından baktığınız zaman göreceksiniz. Tam oturduğu yerdedir. Şurada. Şurada var arkadaşlar. Bak tam şurada bir tel var. O teli ben şuradan kanırtıp çıkarıyorum tekrardan. Bakın şu şekilde görmüş olduğunuz gibi bunu da çıkardım.
Bunu da buraya bırakıyorum. Daha sonra yırtık yerimiz şurada olduğu için bunu ters çeviriyorum. Eğer sizin şu şekilde dönüyorsa çevirdiğiniz zaman takabilirsiniz. Eğer dönmüyorsa şu şekilde çekerek bakın. Şu şekilde sertçe çekiyoruz. Bakın. Asıldım. Bu yapışmıştı. Bunu sertçe asıldım. Çıkıyor yavaş yavaş. Ve daha sonra şu alt kısmını yukarıya getiriyoruz. Sadece bizim burada yön değiştirdiğimiz zaman şu alt delikli olan kısım aşağıda oluyordu. Biz bunu yukarı koyduğumuz zaman ne oluyor? Burada şu arada bir su birikmesi oluyor. Bunu şu tahliye deliklerinden dışarıya atıyordu. Sadece bize etkisi olacak. Şurada su birikecek. Yani bu da sizin için pek bir problem olmaz. Çoğu makinenin tıkanıyor zaten. Burada su birikmeler meydana geliyor. Diyelim yaklaşık 150-200 liraya bu körük lastiğini değiştirmektense kendiniz yön değişimi yapın. Bundan 1000 kat iyidir. Sizlere de hani servis ücreti veya malzeme değişimi gerekmeden bu problemi çözmenize yardımcı olmak için bu şekilde bir yöntem hazırladım sizlere. Genelde ben kendim bu şekilde yapıyorum. Tekrardan geriye aynı şekilde. Bakın. Kancası var. Bak bunun içi vardı şu şekilde. Bakın şurada geçme yeri var. Karşıda da geçme yeri var. Hemen yaklaşalım. Şu parmağın ucunu görüyorsunuz. Buradaki geçme yeri vardır. Büklüm yeri. Ve şu büklüm yerinde oraya geçireceğim. Aynı delik yerini üste alıyorum. Şurada delik olduğunu farz edin. Burayı üste alıyorum. Tekrardan geriye takıyorum. Şu şekilde yavaş yavaş oturtuyoruz. Körük lastiği değişimi çok basittir. Kendiniz evinizde yapabilirsiniz. Eliniz anahtar tutuyorsa değerli takipçiler. Tabi takması biraz uğraştırıyor ama bizlere çok basit geliyor. Evet, şöyle aşağıya itlediğiniz zaman şu şekilde oturdu. Yani bizim şurada delik yerimiz vardı. Biz bunu ne yaptık? Üst tarafa aldık. Artık suyumuz burada birikecek. Yani buradan su kaçırmayacak. Yukarıda olduğu için deliğimiz su basıncı buraya ulaşamadığı için sizin buradan su atmayacak. Kapağımın altından su geliyor şikayetleri. Yani kapağın önünden atar. Şurada delik olduğu zaman kapağın yani tam şurasından şöyle göstereyim.
Tam şu kısımdan su akar aşağıya. Bu problemler genelde bu şekildeki arızalarda kaynaklanır. Biz şimdi bunu taktık. Şu telimizi de şöyle kastırarak takıyoruz. Bunu bazen hani tek yapamıyoruz. İki kişi gerekiyor. Bakın bir taraftan attığı için bir kişi daha gerekiyor. Şuradan tek kişilik yardım alacağım. Hemen evet. Haşim kardeşim burada bana yardımcı oluyor. Değerli kameramanım. Biraz daha aşağıdan Haşim. Evet. Tamam. Şöyle oturttuk. Tamamdır. Şu şekilde asıldığınız zaman körük lastiği çıkmayacak. Yani ben sertçe asılıyorum. Makine sarsıntıda salmasın diye. Asıldığınız çıkmıyorsa siz bu işi yapmışsınız. Yani becerebilmişsiniz demektir. Hemen geriye geliyoruz. Şurada tırnaklarımız var. Bakın. Boşluklarımız şu iki tırnak. Bu karşıya geçecek şu tırnaklar. Şurada. Her makinede bu şekildedir. İki tane tırnak vardır. Onu oturtursunuz. Yola devam edersiniz. Aynen şu şekilde bir yumruk atalım. İki vidamızı tekrardan bir kişi şu şekilde tutar size. Siz de aşağıya eğilip şu iki vidayı atarsınız. Ama biz artık kendimiz pratikleştirdiğimiz için şu şekilde atalım hemen vidalarımızı. Bu vidamızı da atıyoruz. Size hemen yeni bir husustan bahsedeceğim. Beklemede kalın arkadaşlar. Evet, o iki şeyle kapattık. Daha sonra buradaki emniyet anahtarımızı içeriden buluyoruz. Şu şekilde. İçerisine tırnaklarını oturtuyoruz. Vidalıysa vidalarını takıyoruz. Şu şekilde tık diye oturacak. Evet, oturdu yerine. Daha sonra bu lastiğimizde aynı şekilde şu şekilde geçmeleri vardır içinde. Bakın şurada geçmesi var. Şuraya oturacak. Burayı öpecek yani bu. Şu şekilde kıvırıp oturtuyoruz. Sırayla oturtarak geziyoruz etrafını.
Arkadaşlar bu arada abone olmayan varsa kanalımıza abone olsun. Sizler bizleri desteklersiniz. Biz de sizler için her zaman bu şekilde yeni videolar, yeni taktiklerle karşınızda olacağız. Çok eleştirme alıyoruz. Son zamanlarda yetkili servisler olsun, özel servisler olsun bilgileri YouTube'da paylaşıyorsunuz. Bizler servis yapamıyoruz diye. Bizler sizlere bu şekilde ücretsiz bilgi dağıttığımız için çok tepki almaya başladık. O yüzden sizler de bizlere abone olup bildirimleri açarsanız, destek verirseniz arkadaşlar biz biraz daha bu videoları geliştireceğiz. Biraz daha sizlerin desteğiyle bu işi başaracağız yani. Abone olup lütfen beğen butonuna zil açarsanız çok teşekkür ederim. Şimdi sırada arkadaşlar şu var. Şöyle bir telimiz var. Bu teli de ilk başta çıkarmıştık. İlk önce alt tarafını oturtuyoruz. Kalın yeri aşağıya geliyor. Sonra sırayla sırayla böyle oturtarak bakın bunu tek yapabilirsiniz. Bu çok zor değildir. Evet, tamam. Burası da oturdu. Tamamdır. Artık şurada bir deliğimiz vardı, yırtığımız. Onu yukarıya aldığımız için buradaki problemimiz gitmiş bulunuyor. Kapağımızı da şu şekilde kapatalım. Arkadaşlar sizler için elimden geleni yapıyorum. Bu şekilde videolar çekmeye çalışıyorum. Lütfen abone olup like atmayı unutmayalım. Sizlerin herhangi bir arızası varsa, video çekmemi istediğiniz bir arızalar varsa lütfen yorumlar kısmından bana yorum yazın. Ben sizlerin hepinizin yorumlarına tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Sizleri önemsiyorum yani. Sürekli takipçilerimin arkasındayım. Sizleri Taktik Servis Instagram, Taktik Servis TikTok hesaplarıma da beklerim. Oralardan da sürekli sık sık videolar paylaşıyorum. Kısa videolar. Genel videolarım, uzun videolarım YouTube kanalımda. Lütfen arkadaşlar buradan yorumlar kısmına çekmemi istediğim videolar varsa yazarsanız sevinirim. Beni desteklediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Taktiklere devam.